Yakın.
Aslında her dönemde vardı. Biraz muhalefetimizin Elazığ'da etkin bir rol üstlenmesiyle bu gündeme çıktı. Yoksa eminim o olaylar üç sene önce de olmuştur, iki sene önce de, beş sene önce de olmuştur. Biliyorsunuz Palu'yla bir e, patlak verdi. E, iptal edildi orada. E, İl Başkanı sağ olsun Şerafettin Bey orada e, güzel bir duruş sergiledi, dürüst bir duruş sergiledi. Tabii biz aynı güzel ve dürüst duruşu kendisinden Karakoçan Belediyesi için de beklerdik. Yani işine geldiği zaman ya ben iktidarı temsil ediyorum kardeşim, valinin toplantısına giderim, baş köşede de otururum demeyi biliyor. İşine geldiği zaman Zeki Bey'in programında ya ne yapayım ben de dile getirdim, vicdanen rahatsızım demeyi de biliyor. E hani sen iktidarın temsilcisiydin? Sen öyle arkada oturamazdın, gidip en önde oturman lazımdı. Valinin masasında bir problem çıktı biliyorsunuz. E şimdi vicdanen rahatsızsan gereğini yap o zaman. Palu'da yaptın. Karakoçan'da niçin yapmadınız?
Neden yapmamış olabilirler başkanım?
Bilmiyorum, o da kendi iç meseleleri, gücü yetmedi demek ki artık iptal ettirmeye. Başka bir şey benim aklıma gelmiyor. İl başkanısınız. Belediye encümenlerinin akrabaları var listede çoğunlukla. AK Parti'nin ilçe gençlik kolları başkanı var. Belediye başkanının aynı soy ismi taşıyan bir arkadaşımız var. E bu tarz iddiaların karşısında ilan yapılmamış, kimsenin haberi yok. Yapılmışsa da kendi ceplerine koymuşlar, ilanı gezdirmişler. E, yirmi üç tane personel alınıyor, yirmi dört tane Karakoçan'da. Bildiğimiz kadarıyla otuz otuz bir tane başvuru var. Düşünebiliyor musunuz bu işsizlik ortamında? Yapmanız gereken neydi? İptal ediyoruz, ilana çıkıyoruz. Buyurun gelin başvurunuzu yapın. Noter huzuruna kuramızı çekelim. Belediye başkanının çocuğu da çıksa kabulümüzdür. Belediye başkanının en yakın adamı da çıksa kabulümüzdür. AK Parti'nin ilçe başkanı da çıksa kabulümüzdür. Bizim buna diyeceğimiz bir şey yok. Onları da tabii iş imkanına sahip olmaları hakkıdır. Ama eşit şartlar altında. Yani biz buna karşı çıktık. Dolayısıyla biz aynı e, dürüst duruşun, aynı cesur duruşun e, Sayın İktidar Partisi'nin il başkanı Şerafettin Bey'den Karakoçan için de bekliyor idik. Bu çağrımla burada tekrar sizin aracınızla yenilemiş olayım. Halen daha bekliyoruz sizden o duruşu. Yapın, biz de çıkıp size kamuoyu önünde teşekkür edelim.
Başkanım bu arada e,